Gençler merhaba. Bugün adaptasyonla ilgili örnek soruları çözeceğiz beraber. Hemen başlayalım sorumuza. Sorumuza başlarken her zaman soru köküyle işe başlamakta fayda var. Bu görsel ve açıklamalara göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? O zaman hem görseli hem de ifadeyi dikkatli bir şekilde okumamız gerekiyor. Aşağıdaki görseller yeni sönmüş bir yangının ardından siyahlaşmış toprak üzerinde yaşayan güveleri temsil etmektedir. Başlangıçta güve topluluğu farklı kalıtsal özelliklere sahip bireylerden oluşmaktadır. Buranın altını bir çizelim. Farklı kalıtsal özelliklere sahip bireylerden oluşmaktadır diyor. Şekil 1'e bakıyorum. Açık renkli güveler var, koyu renkli güveler var. Devam ediyorum. Ancak açık renkli güveler avcı kuşlar tarafından kolayca fark edilerek avlanmışlardır. Şekil 2 diyor. Evet bakıyorum koyu renkli güveler koyu toprakta ayırt edilemezken açık renkli güveler ayırt edildiği için avcı kuşlar tarafından avlanmış. Devam ediyoruz. Hayatta kalmayı başaran kömür rengi güveler ise üremeye devam ederek bu özelliklerinin varlığını korumuşlardır. Burası çok önemli. Kömür renkli güveler üreyerek bu özelliklerinin varlığını korumuşlarsa eğer demek ki adaptasyon geçirmişler. Bu özellik kalıtsal bir özellik. Şimdi şıklara geçelim. Başlangıçta güvelerde renklenme ile ilgili kalıtsal varyasyonlar bulunmaktadır. Bu doğru. Bakın şekil 1'e bakarsanız bir de birinci üstünü çizdiğim kısmı dikkatlice okursak hem açık renkli güveler hem de koyu renkli güveler varmış. Bu da tür içi çeşitlilik demektir. Renklenme ile ilgili bir varyasyon. Kesinlikle doğru. B şıkkına bakıyorum. Açık renkli güvelerin avcı kuşlar tarafından yok edilmeleri doğal seçilimle elenmedir. Kesinlikle doğru. Koyu renkli güveler koyu renkli toprağa adaptasyon sağlamış. Açık renkli güveler tehlikeye açık hale gelmiş ve avcı kuşlar tarafından avlanmış. Bu kesinlikle doğal bir elenmedir. C şıkkına bakıyorum. Koyu renkli güvelerin hayatta kalması çevre etkisiyle ortaya çıktığından modifikasyondur. Çevre etkisi olduğu doğru. Fakat buradaki durum bir modifikasyon değil bir adaptasyondur. Bunu nereden anladım? Bunu ikinci üstünü çizdiğim kısımdan anladım. Burada ne diyordu? Üremeyle bu özelliklerini korumuşlar, bu özelliklerinin varlığını korumuşlar diyor. Demek ki bu özellik bir sonraki nesle de aktarılmış. Demek ki kalıtsal bir değişiklik, yani adaptasyon. O yüzden bu modifikasyon değildir. Cevabımız C şıkkı. Ama bütün şıkları okumakta fayda var.
Değişen ortam şartları güvelerde yarar sağlayan kalıtsal özelliklerin devam etmesinde etkili olmuş mu? Evet, kesinlikle etkili olmuş. Burada siyah renkli olmak güve için bir yarar. Değişen ortam şartlarıyla bu özellik de korunmuş ve devam etmiş. Diğer sorumuza geçelim. Evet, burada bir kemancı yengeç görüyoruz. Hemen soru kökünü okuyalım. Bu metne göre erkek kemancı yengeçleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Metni dikkatlice okuyalım. Erkek kemancı yengecin kıskaçlarından biri vücut kütlesinin yarısına kadar gelişebilmektedir. Diğer kıskaç ise hayvan kaldırdığı büyük kıskaçtan çok daha küçüktür. Büyük kıskacın havada sallaması kendisine yaklaşan diğer erkek yengeç avcıları geri püskürtür. Demek ki bu yengecin büyük kıskacının olması ona yaşama şansını arttıran bir adaptasyon haline gelmiş. Bu hareket aynı zamanda dişi yengeçlerin de dikkatini çekiyormuş. O zaman bu büyük kıskaç kesinlikle bir adaptasyon, hem hayatta kalma şansını arttırmış yengecin hem de neslini devam ettirme, üreme şansını. Ayrıca yengecin gözlerinin başının yukarısındaki saçlarda yer alması da onun avcıların çok uzaktan görebilmesini sağlar. Dolayısıyla yengeçlerin kıskaçları ve gözleri onun hayatta kalmasını ve soyunun devamını sağlayan en önemli özellikleridir. Demek ki bu kemancı yengecin kıskacının büyük olması, gözlerinin saçlarının üstünde yukarıda olması yaşama şansını arttırıyor. Aynı zamanda üreme şansını arttırıyor. Bu iki özellik bu yengeç için adaptasyon. Devam ediyoruz. A şıkkına bakalım. Yanlış bilgiyi sormuş, tekrar hatırlatalım. Büyük kıskaca ve farklı gözlere sahip olması bulunduğu çevreye uymasını kolaylaştırmıştır. Kesinlikle doğru. Gözlerinin konumlanma biçimi avcılarından korunmasına yardımcı olmuştur. Evet, avcılarını rahatlıkla görebiliyor, uzakta iken görebiliyor. Bu da avcılarından korunmasını sağlıyor. Kesinlikle doğru. Büyük kıskaca sahip olması uygun dişi bireyler tarafından seçilimini kolaylaştırmıştır. Şu altını çizdiğim kısımda bundan bahsetmiş, dikkatini çekiyormuş dişi yengeçlerin ve üreme şansını arttırıyormuş. O zaman bu da doğru. D şıkkına bakıyorum. Büyük kıskaç ve gözlerinin konumu kalıtsal olmayıp çevrenin etkisiyle ortaya çıkmıştır. Kesinlikle kalıtsal. Bu bir adaptasyon. Nereden anladım? Adaptasyonlar çünkü canlıların yaşama ve üreme şanslarını arttırır. Adaptasyonlar kalıtsaldır. O yüzden bu yanlış, çarpıyı koydum. Doğru cevabımız da sorumuzda ne oldu? D şıkkı oldu. Evet, şimdi diğer sorumuza geçelim.
Evet. Burada öğrencilerin bu metinden hareketle yapmış olduğu aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır diyor. Metni o zaman dikkatli bir şekilde okumamız lazım. Ormanlık bir alandaki geyik sayısını arttırmak isteyen yetkililer bu bölgede geyikleri tehdit eden unsurları ortadan kaldırıyor. Başlangıçta geyiklerin sayıları giderek artıyor ancak geyiklerin sayısı arttıkça birey başına düşen besin miktarı ve yaşam alanı azalıyor. Yaşam için gerekli kaynaklar azaldığından bireyler arasında rekabet, hastalık ve yavrularda ölümler artıyor. Bundan sonra nüfus artış hızı giderek yavaşlıyor. Ortam koşullarına uygun özellikler taşıyan ve bunları yeni kuşaklara aktarabilen bireyler yaşamaya devam ediyor. Bakın şurası çok önemli. Hemen buranın altını çizelim. Ortamın koşullarına uygun özellikler taşıyan ve bunları yeni kuşaklara aktarabilen bireyler yaşamaya devam ediyor. Bu kesinlikle adaptasyon. Nereden anladım? Hem ortam koşullarına uyum sağlamaktan bahsediyor hem de bu özelliğin diğer nesillere de aktarılmasından bahsediyor. Yeni kuşaklara da aktarılmasından bahsediyor. O yüzden adaptasyon. Şimdi şıklara geçelim. Geyiklerin sayısı ortamın kaynak miktarı ile kontrol edilmektedir. Bu doğru. Çünkü bakın burada ne diyor? Ancak geyiklerin sayısı arttıkça birey başına düşen besin miktarı ve yaşam alanı azalıyor. Yaşam için gerekli kaynaklar azaldığından bireyler arasındaki rekabet, hastalık ve yavrularda ölümler artıyor. Bundan sonra nüfus artışı giderek yavaşlıyor. Demek ki ortamın kaynak miktarı geyiklerin sayısını etkiliyor. Yaşam alanındaki değişimler, bu değişimlere uygun özellik taşıyan geyiklerin seçilimini destekler. Doğru, bakın altını çizdiğim kısımda da bundan bahsetmiş. Ortam koşullarına uygun özellik taşıyanlar demiş. Hayatta kalmış ve nesillerini devam ettirmişler. Bir sonraki nesillere de aktararak. O yüzden bu da doğru. C şıkkına bakıyorum. Geyiklerin kullandığı kaynakların azalması kaynakların kullanımında rekabete yol açar. Kesinlikle bakın burada rekabetten bahsetmiş. O yüzden bu da doğru bir bilgi. Devam ediyoruz. Geyiklerin artış hızı düşmanlarının olmadığı alanlarda sürekli olarak yükselir. Hayır, eğer bu doğru olsaydı zaten geyik sayısını arttırmak isteyen yetkililerin de amacı bu. Tehdit eden unsurları ortadan kaldırıyorlar ki geyik sayısı artsın diye. Fakat başlangıçta geyik sayısı giderek artıyor. Daha sonra ortam koşulları, besin miktarı, yaşam alanı gibi ortam koşulları devreye girdiği için artış hızı giderek yavaşlıyor. Yani sürekli bir artış söz konusu değil. O yüzden cevabımız D şıkkı. Diğer sorumuza geçiyoruz.
Evet. Bu açıklamalara göre aşağıdakilerden hangisi kamuflaja örnek verilebilir? Şimdi yukarı bir bakalım. Birçok hayvan bulundukları ortamın zeminine fark edilmeyecek kadar iyi uyum sağlar. Bu durum kamuflaj olarak adlandırılır. Sıklıkla onların renkleri tam olarak bulundukları zeminin rengine benzer. Bazı hayvanlar ise derilerindeki pigmentlerin, renk maddeleri demek, dağılmalarını değiştirerek girdiği ortamın zeminine çok benzer desenlemeler bile gösterebilir. Böylece kamuflaj hayvanların avcılarından saklanmasına yardımcı olur. Buradan çıkardığımız sonuç ne? Kamuflaj hayvanın, canlının bulunduğu ortamla aynı renk olması. O zaman şıklarda bunu arayacağız. A şıkkına bakıyorum. Zehirli arıların etrafında uçan bazı sineklerin de bu arılar gibi sarı siyah şeritlere sahip olması. Bu olmaz. Çünkü burada bir ortam rengiyle aynı olma durumu söz konusu değil. İki farklı canlı türünün benzer renklere sahip olma durumu söz konusu. B şıkkına bakıyorum. Bazı böceklerin saldırıya uğradığında vücudunda değişik sıvıları ortama salması. Burada zaten herhangi bir renkle ilgili bir bilgi söz konusu değil. Renkle ilgili bir benzeme, benzetme söz konusu değil. Eledim. Bazı kelebeklerin kanat desenlerine benzer yapraklar üzerinde bulunması. Bakın, kanat desenleriyle yaprakların, yani kelebeğin bulunduğu ortamın benzer olması. O zaman bu bizim için doğru şık, yani C. Devam edelim D şıkkını da okuyalım. Zehirli ok kurbağasının parlak renklenmesi nedeniyle düşmanları tarafından kolayca avlanıp tanınıp av olmaktan kurtulması. Burada renk onu koruyor fakat kamufle olma durumu söz konusu değil. O yüzden cevabımız C şıkkı. Diğer sorumuza geçiyoruz. Evet. Resimde bir deniz anemonu ile onun uzantıları arasında yaşayan palyaço balığı verilmiştir. Bu anemonlar uzantıları üzerinde bulunan zehirli iğnelerini kullanarak yakınlarına kadar gelen küçük balıkları sokup zehirlerler ve onlarla beslenebilirler. Palyaço balıkları vücut yüzeyindeki kaygan mukus tabakası sayesinde anemonun zehrinden etkilenmez. Böylece palyaço balıkları anemonun uzantıları arasında rahatça dolaşır, düşmanlarından saklanır ve güvenli bir şekilde beslenir. O zaman çocuklar, palyaço balığı anemonun uzantıları arasında yaşayabilmek için adaptasyonlar geliştirmiş. Çünkü anemonun uzantıları arasında yaşamak palyaço balığını hem düşmanlarından koruyor hem de rahatça beslenmesini sağlıyor.
Verilen bu durumla ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Deniz anemonunun yaşadığı ortamdaki balıklar arasında anemonun zehirli iğnelerinden etkilenme özelliği farklı olan balıklar vardır. Kesinlikle palyaço balığı etkilenmezken bazı küçük balıkları sokuyor ve zehirliyor. O yüzden doğru. Devam ediyoruz. Deniz anemonunun zehri kendisiyle birlikte yaşayan balık türünün seçiliminde etkili olmuştur. Evet, palyaço balığının üzerindeki mukus sıvısı deniz anemonu üzerinde, deniz anemonunun çıkıntıları üzerinde yaşamasına izin veriyor. Ama başka balıklar yaşayamıyor. Demek ki zehir burada etkili. Palyaço balıkları deniz anemonlarının zehrinden etkilenmeyecek bir adaptasyona sahiptir. Kesinlikle bu da doğru. Deniz anemonlarının zehri palyaço balıklarının genotipini etkilemeden fenotiplerinde gözlemlenebilir bir değişiklik yapmıştır. Bu yanlış çünkü burada palyaço balığının sahip olduğu özellik bir adaptasyon. Adaptasyonlar genotipte değişikliği demektir. Fenotiplerinde değildir sadece. O yüzden cevabımız D şıkkı. Evet. Soru çözümünü de bitirdik gençler. Teşekkür ediyorum.